Bak bu yolu açmam lazımdı. Tekrar açtım. Ne güzel yol, görüyor musunuz ya? Orman yolu. Dur şu amcaya sorayım. Merhaba. Ustam bu Değirmen restoran varmış. Değirmen restoran. Değirmen restoran varmış. Buradan mı?
Buradan devam edeceksin.
Heh.
Tire yolunu devam edeceksin.
Hı hı.
Orada zaten yazar zaten Değirmen Restoran.
Ha, tabela var mı? Tamam, oldu. Hadi kolay gelsin. Evet. Çiftçi abimize sorduk. <laughs> Sağ olsun. Tarif etti. Buradan devam edecekmişim. Bir köyün içinden geçiyoruz yani, köy gibi bir yer. Allah Allah. Ben geldiğimde on sene önce mi ne? Buradan mıydı gidiyordum ya? Heh. Uygulama hala çalışıyor. Sağa döneyim. Heh. Buradan sola dönecekmişiz. Uygulama söylüyor da ben yine emin olayım diye sordum amcaya. Ne? Oo, daha on altı kilometre varmış ya. Uş. Geç geç. Amcanın acelesi var ha. Ne güzel yollar ha. Şurada keskin bir viraj var. Hemen vites düşürdüm. Şu ovalara bak, ovalara.